Dostlar selamlar. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Uzun bir aradan sonra tekrardan merhaba. Gördüğünüz gibi arabamız da değişti. Buna sonra geleceğiz. Şimdi Kosiflere gidiyoruz. Neden gidiyoruz? John Cooper Works'ün bir etkinliği varmış. Mini Cabrio John Cooper Works varmış. Düz Cooper John Cooper Works varmış. Bir de Countryman'inki varmış. Şimdi gidelim bakalım, araçlara bineriz. Bir sohbet de ederiz Emre oradaysa. Orada tekrardan kamerayı açacağım. Görüşmek üzere. Araçlar bu şekilde. En başta Cabrio'muz var. Öbür tarafta 3 kapı. Son olarak da Countryman var. 2.0, 231 beygir, 231 beygir, 300 beygir. Bunun torku 400 olması lazım. Bunu demin çıktık. Çok güzeldi. Çok keyifli üstünün açık olması. Bunun jantlarına bittim. Aynı zamanda çekim var. O yüzden girmek istemiyorum. Renk kombini muazzam. Şunun jantlarına bir bakın. Çok iyi. Tam bir böyle ikonik araba. Çocukluğumdan beri Cooper'ları çok severim. Kız arabası dense de. Genel olarak sürüş keyfi, görüntüsü çok yüksek arabalar. Countryman'de 4 egzoz var. Bunlar da tek egzoz ortadan. Normalde John Cooper Works'lerde tek olur ama bunu böyle bir ince küçük yapmışlar. Hoş duruyor ama. Bu detaylı bir testten ziyade hissiyat olarak size aktaracağım. Evet, şimdi John Cooper Works Cabrio'nun içindeyiz. Biz bir tur bir üstü açık kullandık. Hava çok sıcaktı ama oldukça keyifli. 2.0 B48 dedik değil mi bu da?
Evet.
B48 231 beygir. Aslında bakarsan F56 da 231 beygirdi. Hatta R56 da 230 bandındaydı o 1.6 TP olanlar.
Aha.
Çok güç artışı olmamış ama F56'ya göre baktığında bayağı bir kaliteleşmiş her taraf. Onun haricinde zaten bilindik bir araba değil. Kaç tane var acaba Türkiye'de?
Evet, çok az var.
Test için geldi. Videonun başında da söylediğim için Kosiflere. Genel olarak oturuş pozisyonu alçak. Buralar çok dik. Böyle çok farklı bir şey kullanıyormuşsunuz hissi var. Şuradan farın çıkıntısını görüyorum. Ayna böyle hafif elipsimsi arkayı gösteriyor. Ve araba genel olarak çok direkt. Yani kafasını çevirdiğiniz zaman direksiyonu kafasını oraya alıyor. Bunun haricinde Countryman'den tanıdığımız bu ilk OLED ekranda herhalde. Grafikleri falan çok başarılı ama şu RPM ya devire bir alışamadım ben. Hani kaçtayız acaba hissiyatı oluyor. Bu arada tam depoya 336 kilometre veriyor. Saygılar. Peki sen dün sürdün bu arabayı.
Evet, dün kullandım.
Düşürürken de ama şeyi veriyor. Nasıl sence hissi? Sen daha çok haşır neşirsin bu arabalarla.
Yani viraj kabiliyetleri çok başarılı gerçekten.
Evet.
Direksiyon açılarına alışmak gerekiyor. Çünkü çok radikal kararlar veriyor.
Evet ya ben demin
Hatta spor şanzımana geçelim. Biraz daha sertleşsin makine.
evet. Ben demin bir öyle girdik. Hani kendi arabamdan alıştığım için hafif böyle biraz içeriye veriyorum. Araba sürekli bir kafasını sokmaya çalışıyor içeriye.
Hemen virajı bitirmek istiyor aslında.
Evet, çok tatlı, çok keyifli bir araba. Countryman'i de süreceğiz. O 300 beygir, 400 tork.
Evet, tam 300 beygir.
Bu 231 beygir. Bu arada head-up çok güzel. Bu devirin yükselmesini çok rahat görebiliyorsun.
Sol pedal shift'e basılı tutarsan da launch boost gibi bir şey yapıyor.
Boost mu veriyor? Aa, erken bastı. Tüh.
Ve bir daha başla. <laughs> Evet.
Oradan da sayıyor. Onu gösteririm. Aynı şu grafik orada da var.
Head-up dediğin için.
Böyle değişerek ya Mini'yi zaten mini yapan bunlar. Baktığınızda arabanın her tarafı çalışılmış yani şurası olsun, bu kumaş döşeme olsun. Bunu beğenmeyenler var. Kumaş döşemeyi. Benim bir arkadaşım hatta izlerse Ahsen. Countryman elektrik önerdim ya kanki diyor, her tarafı diyor kumaş kaplı diyor, ne diyor şey araba, ama bence güzel duruyor.
Kot pantolon gibi diyenler de var ama güzel.
Evet evet.
Artık BMW grubunda da başladı bu döşemeler.
Farklı. Biraz temizliği zor olur. Yani buranın bence yumuşak plastik olacağına böyle kumaş kaplama olması, şu boost'umuzu alalım.
Tabii.
Işığa yetişirsek.
Dip gaz yapman gerekiyor.
Öyle mi?
Evet. Biraz saracak, asfalt kötü. Devam.
Bastım bir daha. Boost geldi. Sarmadı bu sefer. Tuttu. Bak. Kafası çekiyor şu an şeysi olarak ama arkadan vites geçişlerinde böyle DSG fartı gibi bir fart var. Hissediyorsunuzdur, böyle DKG gibi vuruyor. Hiç böyle küçük bir araba kullanıyor hissi yok. Şu an çok atik. 185 gayet güzel. Bu arada kabrio olduğunu hissediyorsunuz. Şurada frenlere bakalım. Hafif dokundum. Gayet dolu. 2.0'dan sonra biraz tent olduğunu hissettiriyor. Ki o da normal.
Evet.
Artık zaten dik köşeli bir araba. Ama genel olarak gidişi, oturuşu güzel. Yani 231 beygir günümüzde hot hatch için çok yüksek beygirler değil. Baktığınızda yani i20N mesela 204 beygir. 1.6 motordan alıyor. 2.0 kaç lira bu araba şu an? 4 milyon 300 mü dedik?
4600 var falan.
4.600 güzel para. Yani Golf R parası. Ama tabii bunun tentesi var.
03 parası. <laughs>
0.3 parası. Asıl aslında mesela şu an 70'te çok şu an kendime güvenmediğimden, arabaya güvenmediğimden değil. Şöyle hafif gaz vereceğim. Kafa gayet içeriye alıyor bizi. Gayet güzel.
Tutuyor.
Tutuyor ya, ben üstüne binemiyorum şimdi emanet araba diye. Mesela şuradan pap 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 pap. Popcorn'u biraz böyle içeride hoparlörden veriyor gibi. Mesela şurada ikinci viteste otursak dışarıya salacak mı? 3'e attım. Yok, hala tutuyor. Yok, gayet güzel. Çok sıkı bir araba his olarak. Ama öyle bir patkütlüğü yok. Gayet güzel. İşte bu 120'den sonra hafif bir rüzgar sesi var. Kimin umurunda?
Yani. Aslında süspansiyon sertliği avantaj birazcık da.
Gayet ben evet.
Hem çok sert değil hem çok yumuşak değil. Sektikten sonra salmıyor çünkü.
Evet.
Salınım seviyeleri gayet iyi.
Kesinlikle. Bir de bu minilerin zaten hep köşelerde tekerlekler ya.
Aha.
O sıkılıkla araba bayağı böyle go-kart hissi var. Hani hep derler zaten Mini'nin go-kart hissi diye. Bu arabada çok net hissediyorsunuz onu.
Alttan doldurması da güzel. Biraz popcorn istiyorum ama ya. Mesela düşürür mü ki?
Ufak bir müdahale yapmak gerekebilir.
Sen hoparlörden veriyor gibi. Bu arada bu modda, modumuz neydi ismi?
Go-kart modundayız.
Go-kart modunda araba kesiciye de giriyor ama hatatat yapmıyor. Tutuyor orada.
Evet. Sabitliyor.
Gayet keyifli ya. Ben çok sessizleşiyor.
Modu zaten kapatınca sesler de değişecek.
Biz geri alalım onu.
<laughs> Şu an
Şu an gayet iyi. Bu efendi modu. Uhu, o ses zaten keyifli. Yani kamera beni çekmiyor ama görseniz şu an bütün 32 dişimde gözüküyor kullanırken. Uzun zamandır bu kadar keyif aldığım bir araba olmadı. Şu an sarıyoruz. Bizi görürlerse teşekkür ediyorum. Burada asfalt kötü, buraya güvenemiyorum.
evet.
O yüzden risk almaya gerek yok. Şuradan çıkışa doğru verebiliriz gazımızı. Direksiyonu çeviriyorsun ve oraya gidiyor. Sanki evet, hala alışamadım.
Hala bile alışamadın aslında. Yine ilk başta fazla geldi.
Tam böyle dediğin gibi oturamadı yani. Direksiyonda çok oynuyorum. Bu kadar hızlı tepki vereceğini düşünemiyorum. Şuradan bir bağlanalım şöyle.
Çok güzel vuruyor ama ya.
Evet. <laughs> Yeter. Bir de biraz popcorn. R56'larda daha şeydi tabii, Euro normları olsun.
Evet.
Mecbur olarak bu hallere düştük.
Hoparlöre döndük yavaştan.
Gayet iyi. Gayet keyifli. Yani 4,5 milyon bir paranız var da böyle hafta sonu bir araba kullanmak istiyorum. Özel bir şey olsun, üstünü de açayım akşam. Keyifli olsun diyorsanız gayet güzel bir araba. Garajımda olsun isterdim.
Gerçekten ikinci araba olarak istenecek bir araba.
Kesinlikle. Böyle garajda benim mesela kapalı garajım var. Bunu atacaksın garaja. Hava güzel olduğunda çıkartacaksın. İki sıkacaksın, böyle üstünü açacaksın. Geri bırakacaksın. Ama evet, bayağı ki.
Popcorn müdahalesinden sonra ama kontrole yaklaşırken <laughs> gazdan ayağını alırsa sıkıntı olabilir.
Evet. Evet. Pap. Evet, şimdi
Ben çekim yapıyor.
Cooper'u getirdik. Ne diyor?
Üstü aç diyor.
Dur. Sen
Geri gelelim.
çekime denk geldik biz de. O yüzden üstünü şöyle açılışını göstereyim. Ne oldu? Ha.
Yandım. Çok sıcak ya. Geliyoruz mu? Ne yapıyoruz? Countryman'in içindeyiz. Çok daha büyük bir araba öncelikle. Oturduğunuzda geniş hissediyorsunuz. Sürüş pozisyonu Mini için yüksek. Ama rahatsız edici değil. Genel olarak zaten Countryman'in ben iç tasarımını, kalitesini beğeniyorum. Demin de bahsettiğimiz gibi. Patlatmaları duyuyorsunuz. Böyle virajda daha rahat bir araba gibi öbürüne göre. Yani 90'da girdim buraya. Biraz daha gaz açabilirim. Frenine de bakalım. Fren hissiyatı gayet güzel. Bu diğerine göre daha hızlı bir araba. Hem beygir olarak hem de kağıt üstünde daha hızlı. Şöyle daha hızlı. Bunun 0-100'ü 5.4. Onun 0-100'ü 6.1. Bu 0.7 saniyelik farkı daha gayet net bir şekilde hissedebiliyorsunuz. Biraz böyle arabada S3 Golf R hissiyatı var. Hani 4 çeker güçlü olduğundan böyle geliyor bana, bilmiyorum ama genel olarak çok güven veriyor size. Yalıtım daha iyi olduğundan tahmin ediyorum. Pop and Bang daha fazla geliyor bunda. Duyuyor mu, kameraya ne kadar alıyor bilmiyorum ama çok gayet başarılı. Bunu da çok beğendim. Bunun fiyatı neydi Emre Bey?
Hemen bakalım.
Ne kadarmış?
5 369.
Golf R da o paralar herhalde ya, sıfırı.
Bu hem daha büyük ADC de
Evet, şuradan bir kalkış yapabiliriz. Dayım orada birini bekliyor. Boost'umuzu aldık. Gaz fren yapmama gerek var mı? Yok herhalde, ben direkt koydum. Biraz doldurdu. Bayağı yapıştırıyor sizi yani. Kaç kilo araba. Salıyorum. Şuranın asfaltını beğenmiyorum. Emanet araba. Bunun da hissiyatı gayet güzel. Direkt konuşamıyorum. Şu an arabayı süresi <laughs> var. Bu biraz ama çıkışta biraz açılıyor mesela şu an. Sabit ayağım. Şu an hafiften dışarıya salıyor. Biraz gaza otursam. Gerçi kafayı içeri çekti. Yok, aşırı derecede bir güven var arabada.
Ben onu neden hissedemiyorum? O güveni.
Sen direksiyonda olmadığın için hissedemiyorsun.
Çok iyi tutunuyor ya belli.
Evet.
Gaza oturunca içeri aldı aslında.
Şuradan 70'le girdik.
Dışarı almadı.
Ama bu abi sola dönecek.
Sol sinyal yaptı. Sağa dönüyor.
Şuraya bir dip gaz girelim bakalım.
Alır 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 alır.
Bak kafayı açıyor. Fren gayet iyi ya. Yok, bu daha iyi elime oturdu. Bunu bırakasım gelmiyor.
Gayet güzel. Oh, stres attık ya. Teşekkür ederim valla. Böyle arabaları kullanmayı özlemişiz.
Çok büyük fırsat ya burada.
Evet, bence de cumartesiye kadar mı var? 26, 27, 28'i. Doğru mudur?
Evet.
28'ine kadar arkadaşlar gelirse ben bunu bugün editlerim. Yarın atarım. 28'ine kadar test imkanı var. Tabi arabaların yoğunluğu, doluluğuna göre değişir. Hangi araba müsaitse onu.
Gelmişken de motosiklet almak isteyenler olursa
Motosiklette Emre Bey var. Emre Bey size yardımcı olur. Yüzde kaç o şeyimiz?
SF Works'ten gelenlere
10 koduyla.
SF Works'ten gelenlere
SF2 ile %2 iskonto verebilirim.
SF2 ile %2 az para değil ha. 1 milyon olsa 20 bin lira.
Evet.
Bu şekilde biz şimdi bir kosiflere geçelim. Bu kadardı. Şey almayız herhalde 3 kapıyı. Gerek yok ona.
Aynısı.
Aynı arabanın şeyi.
Bir kapalı.
Bu kadardı. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Ben çok keyif aldım videoda. Video kapalıyken de çok keyif aldım. Teşekkür ederim tekrardan Emre'ye, İrem'e.
Rica ederim. Biz teşekkür ederiz.
Dediğim gibi Kosiflere gelebilirsiniz test için. Görüşmek üzere.